Ailemizi yaptım. Bu sensin, bu Yusuf. Bu da benim. Bu da annem.
Şimdi <laughs> bir babanı göster bakayım, güzelce göster bana. Tek tek göster. Bakayım babana. Aa,
<laughs>
baban neden öyle yaptı?
Çünkü her zaman kızıyor bize.
Ha, kızgın mı yani baba? Ama babası her zaman kızmıyor.
Evet. Love you, love.
Na,
<laughs>
<laughs> siz ne yapınca yapıyor baban öyle?
Şey, abimle kendimizi böyle böyle yapar.
Yani birbirinize zarar verirken. Tam abin nerede? Abini yaptın mı?
Daha önce yaptın mı böyle bir tabak?
Göster bakayım Yusuf hangisi? O kim?
Ben.
Yusuf'u göster önce.
Dıt dıt dıt.
Bab babanla aynı yapmışsın onu. Bak göster bakayım. Bakayım Yusuf'a. Tamam sen neredesin sen? Hangisi sensin? Ah ah sırma saçlı. O da sensin anneciğim.
Saçım.
Tak saçını. Saçın mı düştü?
Takamıyorum. Şimdi kel oldu.
Kel Yade.
Ya şöyle yapayım bak. Kıvırcıklar nerede?
Kıvırcıklarını yapamadın galiba burada. Beni göster beni. Şu harika beni göster. Müthiş anneyi nasıl güzel yapmış ya. Özene bezene. Bakayım şu anneye. Ay tam bir çok anaç olmuş. Çok. Çok harika olmuş kızım. Ellerine sağlık. Çok harika annem.
Ki biz sana aynıyız.
Çok beğendim. Biz aynı mıyız? Hmm.
Senle Yusuf'lar da bu anlamda aynılar.
Bakayım. Ay işte bizim ailemizmiş mi bu?
Ah, ben de bakacağım ailesi.
Bak.
Çek bence onu. Bir de.
Şef, kömürde pişirdiğim patlıcanlarım üzerinde
<laughs> Ne yaptın sen şimdi böyle bir de duruyorsun, poz mu veriyorsun?
soğanım var.
<laughs>
Sosunu da e, zencefille infüzyum,
Dedi otuz
işte aromatik sebzeler kremayla beraber zencefille infüze ettim ve içerisinde buz var sosunun.
Ne yapıyorsun? Ha bir de oturup poz veriyorsun. <laughs> Ama ben videoyu çekiyorum aşkım.
Ve suda pişirdiğim levreğim var şef.
Neyse resim de çekeyim bir yandan sana. Çok güzel yaptın anneciğim. Hepsine ellerine sağlık aşkım.
Şey, şef yani aslında bütün elimdeki ürünlerin aromasını çıkardım.
Bir şey değil. Ve bunlar da benim makarnam.
Evet onlar da makarnaların.
Zencefil ağırlığı baskın olması gerekiyor.
Harika.
Sosun içerisinde.